Sevgili arkadaşlar, herkese hello, herkese merhabalar. Ee, biliyorsunuz ki her hafta süren üç soru üç cevap dediğimiz seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. O yüzden ilk sorumuzla hemen başlayalım. Sizi de çok bekletmeyelim. Ceyda öğretmeni Sedat Bey'e öğretmenim teşekkür ederim siz nasılsınız şeklinde hitap etmektedir. Ceyda'nın öğretmenine nasıl hitap edeceğini bilmesi dil gelişiminde hangi kavramla açıklanmaktadır diyor. Şimdi biz dil gelişiminde böyle belli başlı e, temel kavramlar görüyoruz. Bunlardan ilki bizim için morgem dediğimiz tek sözcük dönemi olarak karşımıza çıkar. Tek sözcük dönemi bizim için morgemdir. Özellikle on iki ila on sekizinci aylar dediğimiz aylarda çocuklara ne kadar çok uyaran verirseniz o kadar daha rahat konuşmak için bir hafızaları olacaktır. Yani şöyle, şimdi mesela bir çocuk eğer on iki ya da on sekiz aylıkken uyarıcısı ne kadar çok olursa çocuk daha o kadar daha rahat konuşur. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Çocuk bu kalem dediğinde evet bu bir siyah kalem şeklinde daha da genişleterek cevap vermiş olmak bizim için doğru davranışlardan bir tanesidir. Morgemi geçtikten sonra çocuk telegrafik dediğimiz konuşmaya geçer. Telegrafik konuşma bizim için iki kelimeden oluşan şöyle iki tane yan yana gelen ifade olarak karşımıza çıkar. Telegrafik konuşmada mesela anne gel, baba kitap, baba su şeklinde söylediği ifadeler bizim için telegrafik konuşma dediğimiz iki tane kelimeden oluşan konuşmalar olarak karşımıza çıkar. Zaten daha önce de soru olarak karşımıza gelmişti. Şimdi buradaki çocuk şöyle yapıyor. Diyor ki nasıl hitap edeceğini biliyor. Yani öğretmenim teşekkür ederim siz nasılsınız şeklinde ifade ediyor. Bir çocuk kullanacağı dilin özellikle nasıl kullanacağını bilmiş olması, nerede nasıl bir şekilde hitap ediyor olmuş olması bizim için pragmatik dil olarak karşımıza gelir. Özellikle üç ila altı yaş arasındaki çocuklar bunları ifade edebilirler. Bu yüzden mesela bizim için pragmatik dil dediğimiz dilde özellikle çocuk karşıya nasıl cevap vereceğini ya da nasıl hitap edeceğini, nasıl konuşması gerektiğini bilmiş olması bizim için pragmatik dil dediğimiz dil olarak karşımıza çıkar. Tekrarlama zaten isminden belli. E, jest dili dediğimizde bizim jest ve mimiklerle kendimizi ifade etmiş olmamız olarak karşımıza çıkar. O yüzden bizim için sorumuzun doğru cevabı nedir diye soracak olursak, sorumuzun doğru cevabı bizim için nerede yer alacak dersek tabii ki pragmatik dilde yer alacak. Bir diğer ifade şuna bakalım. Vokal jimnastik dediğimiz ifadeye. Vokal jimnastik demek aslında çocukların, yani daha doğrusu bebeklerin çoğu böyle üç dört aylıkken ünlü ve ünsüz sesleri üreterek bunları tekrarlamaktan hoşlanırlar. İşte biz buna vokal jimnastik diyoruz. Mesela ma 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 ma, de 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 de, nen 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 gibi ifadeler. Yani onların hoşlandıkları sesleri çıkartmış olmalar bizim için mama, dede ya da baba dediğimiz ifadeler nerede yer alır dersek o da bizim için vokal jimnastikte yer alır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı e, Ceyhan seçeneği pragmatik oldu. Burada da şu şekilde yazın.
Bebekler üçüncü ve dördüncü aylıktayken ünlü ve ünsüz olan sesleri bir araya getirerek baba, mama, dede şeklinde ifadeler gerçekleştirmiş olması vokal jimnastiktir. O yüzden sorularda dikkat ederseniz ilk sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneğidir. Okul öncesi öğretmeni Nil Hanım'a göre insan bedeni en doğal çalgı aletidir. Müzik öğretimindeki ses ve ezgi çalışmaları, doğaçlamalar önemli olup ön planda ritmik hareketle, ölçü ve gürlükte devinimler kullanılmaya çalışır. Bir kere şunu biliyorsunuz, devinim demek, tamam mı? Hareket demektir. O yüzden aslında burada önemli olan şey hep hareket. Çünkü insan bedeni en doğal çalgıdır. Doğaçlamalar ön plandadır. Ritmik hareketle ve devinimlerle bunlara devam ediliyor. Şimdi bak burada şuna dikkat ediyorsunuz. Özellikle bunların hepsinde ortak özellikler var. Yani mesela doğaçlama hepsinde var, ritim hepsinde var, yaratıcılık hepsinde var. Bunlar bunlar için ortak özellik olarak karşımıza çıkar çağdaş müzik eğitimi yaklaşımları için. Ama senin bileceğin şeyler bunların ayırt edici noktasıdır. Mesela hemen ayırt edici noktalarından bakalım. Özellikle hareketi temele alan bir yaklaşım olarak karşımıza gelir Dalcroze dediğimiz ifade. Hareketi temele alan bir yaklaşım diyorsa ve sürekli hareketten bahsediyorsa bu bizim için Dalcroze'dur. Özellikle vücudumuz ilk enstrümanımızdır ifadesi yine bizim için Dalcroze. Dalcroze'un ilk harfinden aklına gelsin devinim. Özellikle doğaçlama burada ön plandadır. Çünkü Dalcroze toplam üç aşamadan meydana gelir. Ritmik hareket ya da diğer ismiyle Euroritmik. Bunun yazılışına bakın lütfen. ÖSYM'de zaten iki bin yirmi dörtte soru olarak karşımıza gelmişti. Ritmik hareket, solfej yani kulak eğitimi, bir de doğaçlama olarak karşımıza çıkar. Özellikle Dalcroze temelini doğaçlamadan aldığından dolayı önemlidir. Şimdi öğretmen burada piyano veya vurmalı çalgılar çalacak. Çocuklar duydukları sesi harekete dönüştürecektir. Aynı zamanda Dalcroze her şey beden hareketiyle yapıldığından dolayı notalar ve sesler bizim için ayak ve vücut hareketlerimizle, zaman ise kolla gösterilen bir teknik olarak karşımıza gelecektir. Yani şöyle, şimdi zaman kavramı mesela bizim için çok soyuttur. Şuradan şuraya kadarki olan bir süre aralığı olarak da zamanı kolla gösterebiliriz. O yüzden Dalcroze bizim için aslında hep bedenden bahseder. O yüzden bizim için sürekli bedenden bahsetmiş olması, ritmik hareketten, devinimden, vücudumuzun ilk enstrümanımızdır, en doğal çalgı insan bedenidir gibi ifadelerin tamamı nerede yer alır dersek Dalcroze'da yer alır. Bununla ilişkili ÖSYM iki bin yirmi dörtte soru geldi. Bu arada buraya bırakıyorum. Siz yine de dikkat edin. Çağdaş müzik eğitimi yaklaşımlarınızdan iki bin yirmi dörtte Dalcroze'dan soru geldi.
Daha önce Kodaly'den soru geldi. Orff zaten Allah'ın emri, sürekli soru gelir. Bir tek buradan Suzuki'den soru gelmedi. O yüzden Suzuki'ye de ayrıca dikkat ediyorsunuz. Onu da zaten müzik eğitimi yaklaşımlarında bahsetmiştim sorularda. Oradan aldığınız notlar sizin için aslında soruyu çözmede önemli bir kısmını halletmiş olacak. Şimdi Kandinsky dediğimiz bir yaklaşımı geçin. Böyle bir yaklaşım yok, tamam mı? Orff yaklaşımı sadece doğaçlama ya da sadece beden değildir. Yani Orff sadece müzik değil, sadece dil değil, sadece hareket değil, sadece doğaçlama değil, sadece yaratıcılık değil. Bunların hepsini bir bütün alan bütüncül eğitim yaklaşımı olarak karşımıza gelir. Orff deyince aklınıza bütüncül eğitim yaklaşımı gelecek. Orff'ta yapay ses yoktur. Orff'taki tüm materyaller bizim için doğal seslerden oluşur. O yüzden Orff'ta böyle elektronik gitar gibi, elektronik org gibi bu tarz sesler yer almaz. Orff'ta her zaman doğal sesler yer alır. Orff yaklaşımının diğer ismi bizim için elementer müzik olarak karşımıza gelir. Önemli noktalardan bir tanesidir. Dikkat ediyorsunuz. Sadece sınav sorularında var. Orff sadece çocuklar arasında değil, aynı zamanda bizler de çok hoşlanırız. O yüzden yetişkinler arasında da oldukça popüler eğitimleri mevcuttur. Özellikle çocuğun içsel ritminden yola çıkarak gerçekleştirilen bir yaklaşım olarak karşımıza gelirken, Orff'ta dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi de herkes kendi kültüründe yer alan sayışmalar, tekerlemeler, bunları dinlerler. Yani bunlar şeklinde bir ifade gerçekleştirirler. Özellikle bizim için dikkat edeceğimiz bir diğer noktada araç gereçleri, yani kullanılan materyalleri olacak ve Orff'ta çocuklar asla pasif değildir. Çocuklar her zaman aktiftir. O yüzden bizim için önemli. Sanki bir grup eşliğinde bir orkestradaymışsın gibi bir ritim oluşturuyorsunuz. Mesela şöyle A grubu, B grubu, C grubu olarak ayırdım atıyorum, tamam mı? Şimdi A grubu bunu yapacak, B grubu bunu yapacak, C grubu da şunu yapsın. Tamam mı? Şimdi bak şöyle yapıyorlar. Sırasıyla olduğu için sanki bir müzik ritim eşliğinde gerçekleşiyormuş hissiyatı olacak. Yani şöyle. Bunu sürekli yaptığın zaman sanki bir ritimdeymişsin gibi bir ifade bulunduğundan dolayı Dalcroze bizim için, şey aman Orff bizim için önemli noktalardan bir tanesi olarak karşımıza gelecek. Orff'un diğer ismini mutlaka biliyorsunuz. Elementer yaklaşım olarak araç gereçleri hakkında fikir sahibi oluyorsunuz. Ben zaten Instagram'da öne çıkanlara sabitledim. Orada özellikle araç gereçlerin hem görselleri hem de tanımları önemli. Çünkü daha önce de soru olarak karşımıza tanımı geldi. Şimdi de görsel olarak verilip soru olarak karşımıza gelebilir. O yüzden bizim için önemli noktalardan bir tanesi olarak karşımıza gelecek. Benim biraz önce yaptığım bu bedenle ilişkili gerçekleştirdiğim ifadeler de Orff'ta isim olarak beden perkütasyonu olarak geçer.
Beden perkütasyonu kavramı da bizim için Orff'ta önemlidir. Doğadaki seslerle doğadaki renkler uyumludur diyen Çek eğitimci Pitançki, doğadaki seslerle doğadaki renkler uyumludur. Bu yüzden yedi tane notaya yedi ayrı renk gelir ifadesi bizim için Çek eğitimci Pitançki tarafından ortaya atılan bir yöntem olarak karşımıza gelecektir. Karabokon da tabii ki her yerde olan Piaget için karşımıza gelen bir e, yaklaşımdır. İsviçreli psikolog Piaget tarafından ortaya atılan yöntem ya da yaklaşım bizim için Karabokon yaklaşımıdır. Karabokon dediğimiz ifade de bizim için şunu ifade eder. Der ki şimdi çocuklar zaten işlem öncesi dönemde çok fazla soyut olan şeyleri anlamazlar. O yüzden diyor ki notalar çok fazla soyut kalır. Bu yüzden notaları oyunlaştırarak ya da etkinlikle verebilirsiniz. Özellikle somutlaştırarak, oyunlaştırarak vermek, canlandırmalar eşliğinde vermek, İşte bununla beraber etkinlikler içerisinde vermek bizim için Karabakon yöntemi olarak karşımıza çıkar. Piaget tarafından olduğunu unutmuyorsunuz. İkinci sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneği. Bir resimde boy hiyerarşisi, espri, simetri gibi özelliklerin görüldüğü dönem Louis Ford'a göre aşağıdaki basamaklardan hangisini görülür? Bak şimdi burada bileceğim basamakları sana söylüyorum. Karalama, şema öncesi ve şematik evreyi bir kere ismin soy ismi gibi bileceksin. Hocam şematik evre bizim yaş aralığımızın dışında, bunu niye biliyorum? Çünkü seçeneklerde şematik evre ve karalama evresiyle ilişkili de sorularımız geliyor. O yüzden seçeneklerde senin için gelen bu ifadelerde şematik döneminde özellikleri mutlaka biliyoruz. Şimdi neydi boy hiyerarşisi özelliği? Bizim için çocuğun sevdiği insanları büyük, sevmediği insanları küçük çizdiği ifadeler bizim için boy hiyerarşisi olarak tamamlanırdı. Resimlerde güneşe gülen yüz, buluta bir ağlama çiziyorsa çocuk mizah özelliklerini gösterdiğinden dolayı espri özelliği. Resmin özellikle her iki tarafına da eşit dediğimiz durumlarda resim yapıyorsa bizim için simetri. Eğer sadece resimleri bir yerde topluyorsa, diğer taraf boş kalıyorsa buna da asimetri olarak adlandırabilirsiniz. Şimdi karalama, şema öncesi ve şematik evrede aslında ilk bileceğiniz noktalardan bir tanesi şu. Daha önce de çıkmış sınav sorusudur. Birkaç yerde yanlış olarak görebilirsiniz ama bunun doğrusu bu. O yüzden umarım onlar da bir an önce bu kaynaklarını güncellerler. Karalama, şema öncesi ve şematik evrede bir çocuğun özellikle en çok çizmekten hoşlandığı şey bizim için insan figürüdür. İnsan figürünü çocuklar çizmekten çok fazla hoşlanırlar. Bu yüzden karalama döneminde baştan çıkan kol ve bacaklar bizim için karalama. Eğer artık bir gövde eklendiyse bizim için gövdeden çıkan kollar veya bacaklar bizim için şema öncesi dediğimiz dönem. Bir boyun figürü eklendiyse bizim için artık bu nerede yer alır dersek şuradaki boyun figürü bizim için artık şematik dönemde görülen bir özellik olarak karşımıza çıkar. Şimdi karalama dediğimiz dönemde zaten genellikle bizim için duyu motor dediğimiz Piaget'in dönemine denk geldiğinden dolayı bu dönemde çocuklar ne yapar? Kağıda alır, atar, fırlatır, ağzına götürür, hep böyle ifadeler yapar.
Mesela bizim için şema öncesi ve şematik evreyi birazcık kıyaslayalım. Şema öncesi dediğimiz evrede neler olur? Şematik dediğimiz evrede neler olur? Bir kere şema öncesi dediğimiz evrede bizim çocuklarımız istedikleri renkleri kullanabilirler. Neden diye söyleyecek olursak bizim için güneşin illa sarı olmuş olmasına gerek yok. Yani güneş mavi de olabilir, güneş pembe de olabilir, mor da olabilir. Tabii ki böyle yaratıcı olarak karşımıza çıkan şeylere asla müdahale etmiyoruz, değil mi? Şey demiyoruz yani çocuğa, ay canım güneş niye sarı değil gibi ifadeler ya da ağaç niye yeşil değil gibi ifadeler asla kullanmıyoruz. Ama şematik dönem bizim için yedi yaşından sonra başladığından dolayı, şimdi çocuk yedi yaşında ilkokula başlayacak. Kuralları öğrendiği için artık gerçek renkler kullanmış olması bizim için şematiktir. Yani artık güneşin sarı, ağacın yeşil olduğu durumlar bizim için şematik dediğimiz dönemde yer alır. Şema öncesi dediğimiz dönemde özellikle çocuklarda bu var olan boy hiyerarşisi, saydamlık, tamamlama, düzleme, espri dediğimiz özellikler şema öncesi dediğimiz evrede görülürken şematik dönemde ne görülür dersek cinsiyet ayrımı net olarak karşımıza çıkar. Cinsiyet ayrımından kastımız da şu: artık kızlar etek, değil mi? Kafalarına tokalar takmaya başlarız. Şöyle çocuklarla beraber böyle Türkan Şoray kirpikleri yaparız, yani ipek kirpik gibi duruyor. O yüzden böyle kirpikler artık olur. Erkekler artık kısa saçlı olur ve pantolon giyerler. Bunlar da resimlere yansır. Şimdi ilkokul zamanlarınızı düşündüğünüz zaman nasıl yapıyorduk? Hemen sizi böyle azıcık geçmişe götürelim. Şimdi mesela ilkokul zamanlarında şöyle yapıyorduk. Kızlar kızlarla oyun oynuyordu, erkekler erkeklerle oyun oynuyordu. E şimdi kızlar kızlarla, erkek erkeklerle oyun oynayacaksa bu durum resme yansır. O yüzden kızların resimlerinde daha çok böyle ip atlama, seksek gibi ifadeler görürken erkeklerde daha çok arabalar ve yarışlar daha çok ön plana çıkar şematik dediğimiz e, dönemde. Şema öncesi döneme döneceğimiz zaman diyeceğiz ki bizim çocuklarımızda derinlik yok, perspektif yok. Zaten bunların ikisi bizim çocuklarımızda bulunmaz diyeceğiz. Şema öncesinde gizli perspektif nerededir diyeceksek gizli perspektif bizim için şematik dediğimiz dönemde yer alan noktalardan bir tanesi olarak karşımıza gelir. Bizim çocuklarımız, bu, bu arada bu şekilde bahsediyorum. Yani bizim çocuklarımız dedim şema öncesi dönemdeki çocuklar. Bizim çocuklarımız mesela bunları gerçekleştirirken hep canlı ve parlak renkler kullanırlar. Hep istediklerini yaparlar. İşte soldan sağa doğru bir boyama yaparlar. Yukarıdan aşağı fırça darbeleri gerçekleştirirler. Bunu şöyle düşünün. Yaparken kendi çocuklarınız ne yapıyorsa şema öncesi dediğimiz evredir. Mesela eğer bir çocuğun annesi hamile ise çocuk mesela annesinin karnında bebeğini çizer. Yani bu bizim için mesela tamam saydamlık özelliğidir ama bunu kim çizer? Mesela ilkokul çocuğu çizmez. Kim çizer? Okul öncesi çocuğu çizer. O yüzden bizim için şema öncesi dediğimiz evrede yer alan noktalardan bir tanesidir. O yüzden şematik dediğimiz dönem ilkokula başlangıç olduğu için kurallara uygunluktur. Mesela Senin çocuğun için mavinin her türlüsü mavidir. Yani açık mavi de mavidir, koyu mavi de mavidir. Renklerin kontrastını bilmez senin çocukların. Renklerin kontrastını kim bilir dersek, renklerin kontrastları bizim için mesela artık nerede yer alır? Şematik dediğimiz evrede yer alır. Buna benzer sorularımız var. Sürekli çevrilip çevrilip soru olarak karşımıza getiriliyor. O yüzden önemli noktalardan bir tanesi olarak karşımıza çıkar. Şema öncesinin özelliklerini biliyoruz. Şematik dönemi biliyoruz. Özellikle insan figürlerinin nasıl çizildiğine dair bunlar hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Geçtiğimiz yıllarda da zaten çıkmış sınav sorusu olarak karşımıza gelir. Louis Ford'la Kellong'u ayırmıştık. Hatta onlardan böyle birer tablo yapmıştık. O yüzden izlemediyseniz mutlaka onları izleyip notlarınızı alın. Güzel sanatlar dediğimiz kısım aslında görsel sanatların aynısıdır. Sadece bir isim değişikliği vardır. Bana çok fazla gelen sorulardan bir tanesiydi. O yüzden bunu da burada yayınlamış olayım. Ee, bununla beraber şema öncesi dönem, şematik dönem ve karalama dönemini oldukça biliyor. Şimdi mesela diğerleri ergenlik dönemlerine falan denk geliyor. Tamam mı? Şimdi mesela görünürde doğalcılık, mantık dediğimiz dönemler var. Ve ergenken ne çizersin? Kırık kalpler durağında inecek var. Eğer çıkma teklifini kabul etmediyse şöyle kırık bir kalp çizersin. Şöyle ismini yazarsın yani baş harflerini buraya yazarsın. Ya da çıkma teklifini kabul ettiyse şöyle bir ok çizersin böyle yani. Hangimiz düşmedik kara sevdaya gibi. O yüzden bu ikisi de mesela nerede görülür? Orada. Şimdi mesela bizim çocuklarımızda şey yok. Karşı cinse bir ilgi bulunmadığından dolayı karşı cinse ilgi nerede olur? Ergenlikte. E o zaman bunların resimlerinde de ne olacak? Karşı cinse ilgi olacak. O yüzden her dönemin aslında özelliğini göz önüne alırsak çok rahat bir şekilde cevaplayabiliriz soruları. Bizim için şema öncesi evre önemli. Sorularımız çok sıklıkla karşımıza geliyor. Şematik evre ve karalamayı da biliyoruz. Çünkü soru olarak yani seçeneklerde de çok sıklıkla karşımıza gelen noktalardan bir tanesi olarak karşımıza gelecek. Şimdi burada çocuk resimlerinin özelliği var. Bir iki tanesinden bahsetmiştik ama diğerlerinin üstünden geçelim. Şöyle özellikle bu kağıt düzdür. Yani şu kağıt. Düz bir kağıda düz bir resim yapılır mantığıyla ilerlediğimiz ifade bizim için ne olur dersek eğer düz resme yani düz bir kağıda düz bir resim yapılır mantığı bizim için düzleme özelliğindedir. İçini dışını aynı anda çizmek, bir evin bir arabanın içini dışını aynı anda çizmek ifadeleri bizim için saydamlık yani röntgen resim. Eğer ki çocuk bildiğinden yapıyorsa ve tek bir özellik varsa o da bizim için tamamlama olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat ediyoruz bu özelliklere. Sizi çok seviyorum. Şöyle bir e, ufak bir çekim oldu bizim için. Devamı zaten önümüzdeki haftalarda kaldığı yerden devam edecek. Ben elimden geldiğince özellikle her derse değinerek de videolar çekmeye devam edeceğim. Sürecin sonuna kadar beraber olduğumuzu unutmayınız. Sizi gerçekten çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bu arada yorumları okuyorum. Gerçekten e, hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Umarım sizin için bir fayda sağlıyordur. Benim için önemli olan o. Yani buradaki video çekmemin tek amacı aslında sizlere faydalı olarak birkaç içerik paylaşıyor olmak. O yüzden düzenli bir şekilde paylaşım devam edecek. Sınavın sonuna kadar beraberiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.